Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG Mobile güncelleme arkadaşlar az önce iki tane şey çekiyordum. Onları silmek zorunda kaldım çünkü yüzüm gözüktü onlarda nasılsa. Sizden diye bir araba mı? Bu o yeni araba. Ne gelmiş bunda? Müzik. Hı.
K.
Arkadaşlar 9-14 şunu açalım.
Ben açacağım.
Kullanalım. Arkadaşlar kullanalım.
Ertem Şener'in sesini kullanayım mı?
Oh.
Bak.
PUBG Mobile.
Sesini iyi dinleyin. Ertem Şener. Benziyor mu? Ben hiç o şarkıcıyı tanımıyorum da.
Şarkıcı olduğunu nereden biliyorsun o zaman?
Şarkıcı olduğunu da bilmiyorum. Ne?
Niye o zaman şarkıcı dedin? Ne oluyor lan burada? Mesaj. Alalım. O yeni paraşüt.
CPU diye değiştirebiliyorsun sandım ya.
Okumuştum mesajları sil. İstem. Ögenin süresi dolu. Ne? Ögenin süresi dolu. Ögenin süresi dolu. Ögenin süresi dolu. Tümünü okudum.
Ben
Evet arkadaşlar paraşüt. Daha yeni paraşütümüzü alalım. Reddet.
Klasik
Arkadaşlar reddettim çünkü sesimi almasını istemiyorum. Yeni paraşüt güzel bence. Evet. Yeni bir şey daha gelmiş lan. Yeni şeylere bakıyoruz. Klan. Ha ben bunu biliyorum. Klan. Normal. İptal edeyim şunu. Bana deversene.
Tamam. Evet. Klasik ama tan saldırısı. Güzel. Aa, bu ne?
Bana devrettin mi?
Evet. Bu ne?
Adam ben hiçbir modu indirmemişim.
İndirmeden yaptık. Kaan onları indirmeye koyma.
Niye?
Biz güncelleme yapmayacağız mı?
Güncellemeyi yapacağız. Dur.
Güncelleme direkt inik mi sende?
Evet.
Yenilemen gerekiyor güncellemeyi bak.
Hangisi? Titan saldırısı mı o?
Evet.
Ha.
Diğer.
Zaten titan saldırısı yükleniyor ve Kraken yükleniyor. Kraken'i durulak. Kraken. Neyse. Titan saldırısı diğerleri lan dur. Durduramıyor muyum? Mehmet bunlar nasıl durmuyordu? Hızlı yükleniyor Allah'tan bunlar.
Hı hı.
Anında titan saldırısı yüklenmiş.
Hani bakayım.
Evet arkadaşlar.
Titan saldırısı.
Başlıyoruz. Bu videoya 5 like. İçilerde neler olmuş ona bakacağız.
Hı hı.
Büyük ihtimal Godzilla veya Goril gelecek.
Godzilla gelecek ben biliyorum. Önceden şey yaptım çünkü. Öngörme yaptım.
Ben bir tane videoda öngörme vardı.
Hı.
Godzilla Titanlar enerji yaran kristal üretebilir. Ödül kazanmak için canavarları yen. Çok sayıda malzeme toplamak için kampları yok et. Bu.
Yok Kaan.
Hakkında.
O gün şey.
Takım kuruldu inşaatlar. Kas.
Good luck, mates.
Bir baksana etrafına, bir bak yukarılara falan.
Arkadaşlar.
Let's fight together.
<laughs> Arkadaş Godzilla.
Kaan gördüm.
Arkadaşlar Godzilla. Godzilla arkadaşlar.
Taking off soon.
Bir anda düşük mü yaptım ben diyecektim. Paraleli çok belli. Yüksek yaptığım için yüksek oldu sonra.
Godzilla abi. Be dövme.
Kaan takip et. Takip ediliyorsun Kaan.
Mehmet. Nereye atlayacağız oğlum?
Kaan bak şunu atlayalım.
Godzilla.
Ondan iyi loot çıkar. Ama Kaan biz dev olma şansı da var onun. Dur. Kolay kamp. Kaan. Kolay bir tane kamp işaretledim. Kolay kamp bu. Kaan. Kolay kamp.
Evet, bence bunu buraya atlayak ya.
Kaan.
Mehmet bence buraya atlayak.
O efsanevi.
Mehmet buraya atlayak. Boş ver. Boş ver. Oraya da gideriz.
O zor kampmış Kaan.
Ne yapalım oğlum?
Canavar avlayacağız şurada ya.
Zor bize basit gelir, imkansız zaman alır.
Hı.
Nereye atlıyoruz? Ha. Kaan bak şurada kolay bir tane şey var. Onu keseriz atlandıktan sonra.
Evet.
Ama onun yanındakine asla gitmeyiz. O dev çünkü Godzilla. Bize bırakmaz onu. <laughs> Tamam.
Takibi bırak. Ne? Sen kaç numarasın?
Ben 4.
3 numara niye beni takip ediyor ki?
No.
Hadi. Arkadaşlar. Üf, DP buldu ki ben buldum bütün silahları. El bombalarını bile onu atacağım. Tabanca tabanca da karşım.
Kaan aslında karşılıklı el bomba yapabilirsiniz ha.
6x buldum. Evet bakalım.
Kaan çok adam atlıyor mu buraya?
Yok, adamlar güncelleme geldiği için ben diğer yerlere atlamışlar ama buraya çok kişi atlamıştı. Yakıt alalım.
Buraya botlar atlamıştır. Çünkü botlar daha önceden göründü. Kaan sen kaç numaraydın? 1.
Tabii birim. Gerçek hayatta da bir <laughs> çok daha havalara girmeyeyim.
1 numara, 1 numara.
Fall back to safe zone.
Ben de teyzem.
Kaan Godzilla'nın bombasını alacağım ben.
Mehmet ben oradan biraz bir şeyler bırakırsın.
Aa yakıt buldum. Kaan alayım mı yakıt?
Al al. Al.
Yeni gelen arabayı da gösteririz. Belki. Çok benzin harcıyor diye biliyorum. Bir de en hızlı araba.
M416 Molotov. Molotofu da al.
Godzilla enerji.
Bütün el bomba her şey al.
Kaan Godzilla bombalarını saldı.
I got supplies.
M16 daha doğrusu.
Kaan 2 dakika dursana bir.
Arkadaşlar.
Şarjı oynayacağım.
Flash'ı da alalım, onu kör ederiz. Yakıt. Ha, çanta bulduk, yaşasın. Seviye 3 çanta buldum. Memi.
Kaan içeri mi geçsek?
Yok dur.
Şarja takacağım da ben.
Sen geç.
Tamam.
Ben geleceğim biraz. Arkadaşlar. Çok bir şansımız var. Şu an da. Ya yelek sıkıntısı çekiyorum. Bir seviye bir yeleğim var. Kötü. El bombası aldı. Şuraya bakalım. Hoppa. Hoppa.
Arkadaşlar bu videoya hala rica edeyim lan. 4 like atın be. 4 like'yi yapıştırın. Arkadaşlar. Hoppa. El bombası alalım. Arkadaşlar. Yani yakıt el bomba. Arkadaşlar. Gidiyoruz. Arkadaşlar bir saniye bir gel. Arkadaşlar. Arkadaşlar. El bombası da atalım şuna. Molotof atalım. Molotof atayım mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok korkuyorum.
Ben de vurdum var ya. Pompalıyla ben de vurdum. Oh. Lootunu alak mı?
Güzel güzel lootu var.
Scarlet var. Bidon almayacağım, sen al. Bir anda Kaan, bir anda görünce korkmadın mı ama sen de?
Medium çantamda. Hı. Evet korktum.
Ben de seni korumak için buraya geliyordum. Adam var.
Mehmet biz bunu hallettiysek. Biz neredeyiz? Bunu haydi haydi hallederiz. Mehmet.
Kaan ama sana bakmak.
Ne bıraksana onu bana bıraksın, onu bana bıraksın ha. Onu bana bıraksın. Arkadaşlar bak bunlar öyle bir nokta ki yumrukla öldürüyorum de.
Evet. Gel atıyoruz. Hadi.
Şimdi çok can
Hadi
dur. Ne atabilirim yakıt butonu. Met bir 5 ya şey yakıt alsana benim.
Kaan. Dur, bunları sana bırakıyorum. Bunları alacak mısın? 762 falan.
Tamam bırak ya, lazım bana da. Nerede?
Kaan 0.45 versene.
0.45'im yok.
Ha.
Met 7.62 hani?
762 attım ben oraya.
Yok.
Attım, sen almışsın.
Yok. Neyse. Mehmet hadi gidelim artık şuna.
Kaan adam.
Boş ver.
Belki 762 çıkar.
Çıkarsa bana ver. Ben gidiyorum arkadaşlar saldırmaya.
Abi 556 buldum.
Sana lazım mı?
556 lazımmış.
Sana mı?
Hı hı.
Arkadaşlar kendimi kör etmeyi severim ben.
Evet. Kaan Danger.
Mehmet hemen gitmemiz lazım oraya.
Eve gel Kaan, eve danger var.
Mehmet ben çıkıyorum oradan. Ben Danger'dan çıkıyorum.
Tavana bir şey düşerse görürsün ha.
Mehmet ben Danger'dan çıkıyorum ki. Anında çıktım sayılır.
Tamam, bir daha canavar alacak.
Avlayak Mehmet, araba buldum. Bence Danger'dan çıkabilirsin.
Tamam. İnşallah kafamı düşmez.
Ne düşecek oğlum? Bende sessiz şey var, onu kör ederiz. Ben azıcık sağa doğru gelirim. Her gerisi kolay gelsin gerisi.
Hadi.
Sana. Bekliyorum.
Someone has been here.
Kaan sana flash atacaktım ben daha. Gördüm onu, arkamda bir şey belirdi. Ondan sonra da şey yaptım ha.
Hay.
Flash bombası yaptım. Geldim. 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 Eve geldim eve.
Bir iki önümüzü verelim.
Ha? Bu o mu? Ha.
Kemik burada var.
Sana Godzilla alanındayız. Şurada bakalım buralarda bir şey Şöyle
Gel Memo gel. Gel. Gel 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 gel.
Tamam.
Gel çabuk gelsene.
Sen gidelim.
Benim mi?
Evet. Ben Godzilla'nın gözüne iki tane flash atacağım.
Mehmet şey var ya, gözle oynuyorum. Ona diyeyim. Kaza yaparsam kusura bakma. Ben de 4 tane flash var ve ben
Tam Godzilla. Godzilla, Godzilla.
bir şey çarptım da. Farkında mısın? Bir şey çarptı.
Sana ne Godzilla?
Nerede lan Godzilla?
Aa, yanlış yere gidiyor.
Ne Godzilla'nın ışığını gördün mü? Ben Godzilla'ya bakıyorum, önümü görmüyorum.
Şu anda Godzilla'yı.
Gideriz. Gideriz oğlum, merak etme. Kaçmıyor Godzilla.
Kaçmıyor. Aa bak şurada Godzilla çıkacak tamam, hani şuradaki yer var ya. Orada Godzilla'nın Tamam.
Hani inado, hani inado.
Tamam dur, Godzilla'nın yoluna geldik.
Hadi inado.
Çok yaklaşma Kaan. Burası Godzilla'nın yolu. Biraz geriye git Kaan bence.
Godzilla kimmiş ulan? Hücum! Evet.
Hadi inado, hadi de inado. Yakıt harcamayı sevmem. Yakıt harcamayı sevmem. Yakıt harcamayı sevmem.
Ben Godzilla'nın yanına yaklaşmaya
Evet, arabayla onu ezek mi? Dur bakayım. Tabancayla öldürelim. Polis geldi. UMP var, alacağım mı?
Ben yaklaşmıyor. Hadi gel.
Ne yaklaşıyor lan? Ne yaklaşıyor?
Buradan biraz yüksek bir tek atıyor.
Ne? Nerede Godzilla? Godzilla nerede?
Haritayı aç bakalım.
Sen var.
Gel. Tamam ben burada ne var?
Mehmet kalk, Mehmet kalk, Mehmet kalk, Mehmet. Ya. Mehmet bin. Mehmet bin. Mehmet bin. Patlıyor. İnado, inado. Godzilla.
Seni izleyeceğim Godzilla.
Lan abi. Evet, ona çarptım. Kaya gibi. Ben ona çarptım. Taşa bindim. Anne. Anne. Baba.
Flash bombasını attım bak.
Hadi inado. Ölmüyor bunun canı yok.
Ölmüyor. Ne bulut çıkar diye geldik de ama gözükmüyor bütün bulut. Değil mi Kaan?
Hadi inado.
Belki flash bombası çıkar.
3 tane el bombası attım.
Ölmüyor.
Galiba bu canı var.
Ama canı var.
Yani bunun canı yok.
Ama var yani. Var. Var değil var. Godzilla enerji mi topladı?
Ben kork.
Evet. Kaan.
Ha?
Galiba enerji topladı. Godzilla.
Toplarsa toplasın oğlum.
Bomba. Kaan gerçek adam. Gerçek adamlara bir saldırır mı?
Saldırı tabii. Da. Evet.
I got supplies. I got supplies.
Arkadaşlar çok korkunç.
Kaan hadi gel.
Geleceğim, gel. Sen gel. Seviye 3 çanta.
Gelemiyorum işte, bayıldım.
Bayıldın mı? Niye baştan söylemiyorsun? Yarım saattir söylemiyorum. Evet, öleceksin galiba.
Şimdi buraya bak.
Mehmet arabada mıyım? Mehmet öleceksin ya.
Binseydin.
Mehmet öleceksin.
Arabaya binseydin Kaan.
Mehmet ben başka bir yere gittim.
Arabaya niye bindin?
Ben başka bir yere gittim. Arabadan uzaktım. Anlamıyor musun? Neyse beni izlersin.
Yaşayan arkadaşım var. Hala yaşayabilirsin. Gel bir Kaan. Belki olur, yaşayabilirsin. Kaan. Çabuk. Gel. Kaan öldüğüm yere gelsene.
Niye?
Kartla canlandır.
Ama bak kart da olmayabilir.
Hala yaşayabilirsin dedi.
Geldim.
Ölüme gel.
Loot'un yok. Ha, loot'un bu.
Bir şey var mı?
Kart yok. Sende M4'ün altı varmış canım. Niye söylemiyorsun? Alana gidiyorum, beni izle.
Bakayım bir Kaan.
Yok Mehmet, baktım yok. Kendimi kör etmeyi arkadaşlar çok seviyorum. Arkadaşlar Godzilla'yı gördünüz. Arabam nerede ki? Godzilla alanın için dışında.
Sen şey olasana. Neydi ismi? Canavar. Ha, canavara doğru gidiyorum. Orada evler olsun inşallah Kaan.
Bayağı bir mermim var.
Kaan bir dahaki sefer de canavar avcısı olak mı?
Hı?
Bir dahaki sefer. Canavar avcısı olak mı?
Bunlar bence kör olmuyor. Kendimi kör ederim ben de. Can sıkıntısından. Aha.
Kaan bir dahaki sefer de.
Mehmet el bombası patladı.
Tabancamın mermisini de dolduruyorum. Çok şekilim. Bak bak bak. İşte geliyor.
Ha, ben seninkine bakayım hele.
Ben senden
Benimki bitti. Hala yaşayabilirsin falan diyordu ama gitti şimdi.
işte
Yok.
şimdi işte geliyor. Özel harekat.
Özel harekat.
Koşuyoruz.
Kan şeye gidiyorsun değil mi canavara?
Hı. Tabancam da var.
<laughs>
Susturucu polisim.
Kan Deagle olsaydı Deagle daha çok vuruyor. Deagle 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 Deagle. 7 mermisi olduğunda.
Bunda 20 var.
Daha az vuruyor ama.
İşte geliyor.
Özel harekat.
AK M416 ama burada neyse skin'i var galiba, indirmemişim o skin şeyini. İşte geliyor. O yaratık, o pislik yaratık burada olması lazım. Hı? Hı. 6x'le gözleyeceğim onu.
Sonra da vuracaksın değil mi sprey atacaksın.
<laughs> Molotof atabilirim yakınına gidip de şöyle bir bakalım. 6x bunda değil. M416'daymış. Gözleyelim bakalım bir var mı bir şey.
Kan şu dağın arkasında.
Dur şurada bir şey mi gördüm? Yok, yaprakmış. Bak bak tam bir şey ya. Bu
Kan üçüncü şahıs oynasana. Şuradan şahıs değilsin.
üçüncü şanstayım zaten.
Kan. Dıştan görüş yap.
Dur ya gör.
Daha iyi oluyor öyle.
İşte. Çıkarken gelmiyor. Kaçma ulan. Saklanamaz. Saklanamazsın. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Saldırırsın ama ölürsün. Dedim. Sana uyardım. Uyarmadım mı Mehmet?
Kan sen orada zorluğa gelmiştin galiba. Kan şu siyahlıya gitsene. O siyahlı efsanevi. Boynuzları çıkık olan heykel.
Yok. Yok şey sadece.
Kaan biraz daha git oraya.
Ha Mehmet alan var alan.
Ha.
Bak görmüyor musun arkamda?
Kaan araba.
Güncellemeyi size gösterdik Godzilla. Mehmet.
Hı.
Güncellemeyi gördünüz.
Bir dahaki oynadığımızda, video dışı falan oynadığımızda canavar avlarız.
Yok ya video bir tane daha video çekerim.
Hı hı. Onda da sırf canavar avcılığı yaparız değil mi? Ya da Godzilla'yı gözetleriz sırf.
Bütün mermiyi bitirdi ya. Uyu artık. Neyse. Bir takım kalmış ya.
Kaan.
Bir takım kalmış Mehmet. Mehmet bir takım.
Onlar da arabayla yesin. Kaan, çeki çeki ölmesinler silahla. Arabayla direkt gelsin.
Bak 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 bak. Bilek vakit mermi doldurdum.
Hadi gelsin. Kaan bence turbo basma.
En güvenli araba değil mi? Çok da güvenli değil ama güvenli. Bu alan dar olan yerlerde araba sürmek ölüm demektir.
Kaan en hızlı araba ve bu araba olan
İşte geliyor.
benim gibi koruması olan bir araba söyleyeyim mi sana? Yeni gelen araba.
Biliyorum. Yanlışlıkla arkadaşlar elim çıkı bastı.
Enemies ahead.
Orada olduğunu bileyim.
Enerji çiçeklerini hazırlıyorum. Drop almışlar onlar. Bir tane daha drop alıyorlar.
Droplular.
Biz de yürekliyiz lan.
İki canavarı öldürdük. Fark ettiler.
AVM. Kaç x'i varmış bakacağım. Beni yoksa görmesi zordu. Beni görmesi zordu. Bugünlük videomuz bu kadar. Bay bay. Ama ölüm tekrarını izleyeceğim.
Hı hı.
Kendiminkini size görün. Kaç x varmış? Adam bayağı bir proymuş.
AVM'si.
Kristal mi?
Hangisi?
Kristal. O adam az kalsın öldürüyormuşum. Öldü mü hala? Ha, yok öldürdü. Üçüncü oldum. Yani neredeyse platin ve kademesine ulaştım. Bir sonraki maç çok önemli. Arkadaşlar
Bir dakika falan sonra ezan okunacak.
bugünlük videomuz bu kadardı. Bay bay. Görüşmek üzere. Bugün güncelleme PUBG Mobile. Bay bay. 5 like.